İlkokul ayakta duruyor değil mi? Burası deprem yaşanmadan önce yapılan tetkiklerde binanın kaldırılması gerektiğini, burada yapının içerisinde artık eğitim öğretime devam edilmemesi noktasında Çevre Şehircilik Müdürlüğümüz ekipleri tarafından karar verilmişti. Ve bu binada da şükür deprem anında kimse yoktu. Herhangi bir olumsuzluk olmadan şu anda biz yıkım ekipleri tarafından tamamlandı ve belediye olarak da bu bölgede yarın için çocuklarımızın okula gelmeden önce her türlü e, olumsuzluğu ortadan kaldırarak çevre şartlarını olabildiğince iyileştirerek eğitim öğretime diğer binada devam edilecek. Bunun için de tedbirler alıyoruz. Yıkım faaliyeti tamamlandı. Temizlik işlerimiz gerekli temizlik faaliyetlerini yapacak. Alanın düzeltilmesiyle ilgili fen işleri ekiplerimiz çalışıyorlar. İnşallah bugün itibariyle bitirilecek ve yarın burası mevcut binanın herhangi bir sıkıntı oluşturmadığı düşünülen binanın içerisinde eğitim öğretim devam edilecek. İyi mi bu arabalar? İki yaş var. İyi günler oynayın. Bölgemizde Kahramanmaraş merkezli depremden etkilenen yapıların yıkımı noktasında arkamda görmüş olduğunuz caminin minaresinin yıkımına da ekipler başladılar. İnşallah bugün itibariyle belli bir noktaya getirirler. Yarın da tamamlanmış olur. Geçtiğimiz hafta sonunda da iki tane minare vardı Kocasinan bölgesinde depremden hasar almış. Onlar da yıkımı tamamlanmıştı. Bugün de arkamda görmüş olduğunuz Nurdoğan Camisi Feyzioğlu mahallemizdeki bu caminin de minaresi depremden hasar almıştı. Çevre Şehircilik Bakanlığımızın yetkilileri tarafından yapılan tespitler neticesinde minarenin yıkılması gerekiyordu. Şu anda da kontrollü bir şekilde çevresinde güvenlik tedbirleri alınarak kontrollü bir şekilde yıkımı devam ediyor. İnşallah yarın için buradaki yıkım tamamlanmış olacak. Bu taraf gitmiş ya. Çok riskli bir yerde ya.
Yani kalkılırsa bir şey olur. Onu tek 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 yıkılıyor başkanım, en iyisi o, en güzeli o şekilde.
Yarın Allah izin verirse toparlarız zaten.
Oraya uzak yani, bir şey olmaz.
Geldiniz ama altı ay geçti. Kılıç Aslan ne diyorsun?
Başkanım Allah razı olsun.
Hadi şimdi kolay gelsin. Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Hocam görüşürüz.
Arkadaşlar kolay gelsin. Hadi ellerinize sağlık.
Olsun.
Kolay gelsin.